Minecraft başlıyor.
Oyuncu aile.
Evet canlar, Minecraft modlarını canlar aşırı seviyor, aşırı beğeniyor ve biz yepyeni moddayız.
Evet.
Şimdi modun amacı ne biliyor musun? Modda değişik bir şey var.
Bu modda ne yapıyoruz?
Şimdi modda şunları bir alalım, biraz kendimize yemek çıkaralım canlar. Yemek eksiğimiz olacak ama o sırada da anlatacağım. Şimdi biz normalde diyelim ki bir tane şeyi kırdık, toprağı kırdık yerden aldık. Toprağı sonra yere koyduğumuz zaman ne oluyordu?
Ne oluyor? Aynı toprak toprak olarak kalıyor.
Toprak oluyor. Aynen toprak oluyor değil mi? Şimdi biraz sonra göreceksiniz canlar, toprak toprak olarak kalmayacak.
Toprak olur, taş olurum.
<laughs> Benim şuradan hemen hızlı bir şekilde almam lazım. Ve ben şunu merak ediyorum. Çalışma masasını koyduğum zaman çalışma masası çalışma masası olarak kalacak mı?
Şimdi mi?
Aynen.
Hayır ya, ciddi olamazsın.
Bilmiyorum.
Şu anda daha başladık mı?
Bilmiyorum. Çalışma masası başlamış olabilir canlar, bilmiyorum. Bakalım.
Hayır. Aa!
Bu ne? Ben şimdi çalışma masasını nasıl yapacağım? Ben nasıl ekmek yiyeceğim?
Çalışma masası.
Çalışma masası yok.
Ya kimse yapmadı mı çalışacak masa? Neden?
Dostum çalışma masanız yok mu sizin? Nasıl insanlarsınız? Siz çalışma masası mı çalışıyorsunuz?
Ya neden ama biz neyle kıracağız? Elimizle mi kıralım ya?
Çalışma masasının gelmesini bekleyeceğiz canlar. Yapacak hiçbir şey yok.
Nasıl? Hey, yapacağız yapacağız. Çalışma masası mı bekleyeceğiz?
Ay bu ne? Pusula. Ya ekmeğimiz olaydı, azıcık yemeğimiz. Neyse yapacak bir şey yok. Şuradan bari samanlar da gidecek. Koymaya başlıyorum. Ben hemen moda başlıyorum.
Ya aç kaldık.
Gördüğün gibi samanlar farklı farklı şeylere dönüştü.
Bir taneniz de çalışma masası olaydı ya.
Bir tanesi de değil mi? Gerçekten çalışma masasına ihtiyacımız var ama hiçbir çalışma masası olmadı. Bak koydum. Bu ne? Hiç bilmediğimiz şeylere dönüştü.
Bu ne? Koyduk, bomboş bir şey oldu.
Mesela yaprakları daha kolay topluyorum diye düşünüyorum. Şu an canlar biz buradan çıkan şeylerle kendimizi geliştirmeye çalışacağız.
Bakalım.
Olmazsa bir tane çalışma masasını direkt şeyle alırız yani moddan alırız ama yapacak bir şey yok. Şimdi abi bir dakika, şeyle makasla kesmediğim için bunlar gelmiyor.
Elma mı düştü tepemize?
Ben direkt boşa boşa uğraşmışım.
Aa, boşuna mı?
Aynen.
Boşuna boşuna. <laughs>
Ya bunların hiçbir işimize yaramıyor ve bizim malzemelerimiz çalışma masamız olmadığı için canlar şu an bir şey yapamıyoruz. Ben bir tane çalışma masası alıp geliyorum hemen.
Ya. Hadi.
Canlar çalışma masasını buraya getirdik. Artık biraz yemek ihtiyacımızı gidermek için şunlardan şey yapalım. Malzeme de yapmamız lazım. Çünkü odunu bunları koyduğumuz zaman farklı şeylere dönüşüyor. Ama bunları hızlı kırabilmemiz için, yerdeki şeyleri hızlı kırabilmemiz için bizim birazcık malzemeye ihtiyacımız var. Orada burada yapacağız.
Evet, maalesef maalesef.
Şimdi ekmeğimizi yaptık. Ekmekten sıkıntımız yok. Gidip birazcık odun kıralım ve malzeme yapalım.
Bence odun kırmaya gerek yok.
Ama şey yapmamız lazım yani taşı toprağı çıkartmamız için kürek yapmamız lazım. Ekstra bir şeyler yapmamız lazım.
Hayır, onu yapacağız. Şu an elimizle mi kırıyoruz? Elimizdeki ekmekle mi?
Elimizle kırıyoruz. Elimizde ekmekle kırıyoruz.
Ekmekle mi kırıyoruz?
Ekmeğe oduna vura vura kırıyoruz canlar.
Yani ne yaptığımızı anlamıyorum ama zaten şey de yapsan, yaprağı da kırıp atsan bir şey çıkıyor yani, bir blok çıkartıyor.
<laughs> Evet ama o blokları şey toplamamız için, yani yerden bir şeyler toplamamız için bize malzeme lazım. Bak şimdi nasıl biliyor musun? Anlatamadım sana.
Ben anladım. Elimizde bir şey olsun istiyorsun da ben de diyorum ki işte herhangi bir şey zaten şeye koysan odun çıkartıyor sana diyorum.
Aynen elimizde herhangi bir şey olsun canlar. Ama o herhangi bir şey hızlı hızlı almamız lazım. Bak şimdi göstereyim hemen sana. Şimdi bundan kürek yapacağım, tamam mı?
Köylü yatıyor musun sen?
Kürekle de onlar yatıyor, akşam olmuş. Onu kaldırıp ben yatacağım biraz daha.
Ya.
<laughs> Canlar şimdi şuradan en azından diyorum ki ben bir tane kürek yapalım.
Hı.
Ama bu şeyden olsun. Taş kürek olsun. Bu taş kürekle de hızlıca şey toplayalım.
Taş kürek tamam.
Bak gördün mü, biraz daha hızlı topluyorum.
Blok topluyoruz.
Aynen, çünkü blokları koyup koyup farklı şeylere dönüştüreceğim. Bu farklı şeylerin arasında demir çıkacak. Mesela ben ondan set yapacağım. Elmas çıkacak belki. Belki netherite çıkacak. Çok işime yarayan şeyler de çıkabilir. Ben şimdi birazcık toplayalım.
Bizim koyduğumuz bloklardan netherite çıkacak.
Aynen, her şey çıkabilir. Her şey çıkabilir canlar.
Meraktayım, bekliyorum. Bakalım gerçekten koyduğumuz bloklardan işe yarayacak bir şey çıkacak mı?
Çıkacak çıkacak. Ben çıkacağına inanıyorum. Zaten bu videonun konsepti bu. Lütfen doğru düzgün şeyler çıksın.
Ama işte işe yarar bir şey çıkacak mı?
Çıkacak tabii ki, neden çıkmasın?
Civciv çıkacak, kuş çıkacak.
Şimdi koyalım, rastgele yerlere koyarak gidelim. 49 tane bayağı da toplamışız. Mesela şuradan, ay akşam olmuş.
Evet hadi bakalım.
Şundan birazcık koyalım da yatalım.
Ay.
Bak rastgele çıktı. Aa, şurada değişik bir şey çıktı.
Evet.
Bak şey çıktı, demir çıktı.
Evet.
Taş kazma yap, demiri alacağım.
Bak şurada da değişik bir şey var.
Aa bak netherite çıktı.
Hadi şu lav lav.
Hayır hayır hayır, spam şey çıktı. Spam. Ay onu ilk patlattım. Neyin spamıydı bilmiyorum.
Patladı.
Bildiğin spam olacaktı.
Bunlar ne ya? Daha önce görmediğimiz şeyler var.
Bak netherite çıktı. Bu buraya modla alakalı. Ya oyunun kendisinde yok diye düşünüyorum. Mesela şu neymiş?
Ne o mesela? Ne bu? Ne bu?
Ne işe yarıyor canlar?
Zar gibi bir şey. Kıramıyoruz.
Aynen, ne işe yaradığını bilmiyorum. Bilen canlar yazsın.
Bak bu da var.
Bu ne?
Bu da değişikmiş. Alabiliyoruz mu sizi? Hayır alamıyoruz.
Hayır bunlar ne işe yarıyor bilmiyorum canlar.
Kazmamız.
Bak bu da var.
Şunlara baksana. Farklı farklı. Demir yok mu demir?
Şu an bir şey söyleyeyim mi? Zombi geliyor.
Aa!
Akşam oldu bak, golem var ya temizliyor oralardakileri.
Ya Allah golem.
Kalk kalk dostum. Kalk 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 kalk, ben yatacağım.
Vallahi kalk. Kalk da biz yatak.
Tamam.
<laughs> Kalk da biz yatak.
<laughs> Canlar bir dakika, buraya kadar mı geldi?
Hayır o başımızdaki köylü bize kızıyor.
Dostum lütfen gider misin? Aynen aynen aynen.
Senin yüzünden ben ayakta kaldım diyor.
Şimdi burada işimize yarar ne var biliyor musun? Sanırım şu demir görmüştüm biraz önce burada. Demir mi?
Ay ay diyor. Hangisi demir?
Demir yok mu? Dostum gelmeyin bir dakika.
Ay ay ikisi bir arada.
Dostum beni de yakacaksınız.
Bir dakika.
Dostum bir dakika.
Kaçar mısın? Geldi.
Dostum bir dakika.
Çık şuradan.
Dostum gelmesenize. Şurada bir şey çalışıyoruz.
Ya ikisi ay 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 diyerek geliyorlar.
Seni... Heh, gelme. Şimdi burada bak bir tane demir külçemiz var. Aslında var ya bizim şeyimiz de var.
Neyimiz var?
Onun adı nedir canlar söyleyemedim.
Ne?
Golemimiz de var. Golemden de alırız ama ben golemleri şey yapmak istemiyorum. Kullanmak istemiyorum.
Yacık ya.
Yazık golemlere.
Yacık yacık golemi.
Şuraya demir blok gelmemiş miydi? Bu ne?
Ne bu? Sen neysin?
Bu yün mü? Beyaz çimento gelmiş. Ama ben demir blok geldi gibi görmüştüm.
Bu şeylerden mi acaba? Beyaz olanlardan mı?
Hayır, aynen onlardan sandım sanırım. Canlar demir çıkartmamız lazım. Birazcık demir çıkaralım. Hatta şuradan da şeyi alalım. Çünkü demir çıktığı zaman da onu kırabilmemiz için taş lazım bize.
Ya. Taş kazma yap bari.
Taş kazma yapacağım. Demir çıkarttığımız zaman da onu kıracağız ama bir sürü şimdi farklı farklı blok çıktı.
Tamam yoksa tahta kazma işe yaramıyor.
Hayır işte dediğin gibi tahta kazma hiç işe yaramıyor. Şunları almam lazım.
Ne? Ne? <laughs>
Aynen taş kazmamızı da yaptık canlar. Taş kazmayı da kullanacağız.
Tahta. Tahta sen git.
Şuradan birazcık daha blok toplayalım hemen hızlı bir şekilde. 64 tane yapıp geliyoruz canlar. Canlar yaklaşık 64 tane oldu. Şimdi bunları da koyacağım. Ama işe yarar bir şey çıkmadı gibi gözüküyor ya o kadar bloğun arasında.
Ya bak abi güzel güzel bırak.
Nasıl güzel güzel. Şöyle sırayla mı diyorsun?
Güzel güzel diz. Görelim ne bıraktık.
Ay shulker çıktı.
Aa çok iyi kitaplık çıktı.
Aynen farklı farklı şeyler çıkıyor ama bunlar benim şimdi işime yaramaz ki. Bunlar benim hiçbir işime yaramıyor canlar. Şu an benim hızlı bir şekilde elmasa ve demire ihtiyacım var.
Aa! Lar çıktı. Bu da değil, bu hiç değil.
Aa, altın çıktı ama blok olarak.
Hay nerede?
Hayır, bloğu çıktı. İçinden küçük küçük şeyler Nether'daki gibi çıktı. Canlar kovan falan çıktı. Her şey çıktı ama. Aa zümrüt.
Ot, ot, çöp.
Köylülere satabilirim. Ne istiyorlar acaba? Şu ne işe yarıyor ya?
Ya işte şey yapamıyoruz ki kazmayla falan bir kırsak.
Kırayım mı onu? Kıralım canlar. Şunun hepsini koyalım. Ya şu an işimize yarar bir şey çıkmadı biliyor musun? Demir blok çıkmadı.
Ya neden ya? Neden, neden?
Aa bak burada değişik bir şey daha var. Bunlar ne canlar? Bunlar modla alakalı bence.
Ya var ya bence de güzel. Bir kırıp baksak.
Kırıp bakalım hepsini hadi.
Tekrar koyarız.
Şurada vardı.
Tekrar yerine koyarız.
Şunu mu diyorsun mesela?
Evet.
Aa, bu kırılmıyor.
E bu da kırılmıyor.
Hayır bu kırılıyor.
Nasıl işimize yarayacak bunlar?
Bilmiyorum şu an zümrütleri alalım canlar en azından. Bu zümrütler... Aa zümrütleri de aynı şekilde küçük şeyle kırdığım için bir işe yaramadı. Yani zümrütü kırabilmek için anladığım üzere en az demir kazmam olması lazım. Canlar yapacak bir şey yok. Bunların hiçbiri bizim işimize yaramıyor ya. Baksana şunlar.
Yanıyorsun. Yanıyorsun Fuat abi.
Yanıyorsun Fuat abi. <laughs> Yapacak bir şey yok. Biz biraz daha blok toplayalım canlar. Hatta küreğimizi şeyden yapalım. Demirden yapalım. Nerede benim çalışma masam?
Nerede bizim çalışma masamız? Nerede? Nerede?
Bak küreğimi demirden yapacağım. Daha hızlı kazacağım. <laughs>
Demirden mi kürek?
64 tane yap geliyoruz canlar. Canlar fazlaca oldu. 64'ü geçtik sanırım. Şuradan yine koyarak gideceğim ya. Yapacak bir şey yok.
Ya çıksın artık, çıksın.
Lütfen hay.
Ay!
Aa, domuz spawn oluyor.
Ay!
Ay, çok güzel. Bu domuz spawner'mış. Buradan küçük küçük domuz.
O şeyde Doğan'da mı?
Sanırım patlattığım zaman patlıyor mu?
Patlıyor mu? Hayır. Hayır.
Ölmeyiz değil mi?
Hayır.
Ha, bir şey olmuyor. Biraz önceki yanlıştı sanırım.
Olmuyor.
Şu an domuz spawner çıktı. Yani domuz çıkacak buradan bol bol. Ama şu an var ya işim... Bu ne?
Bu yere bir şey oldu.
Canlar farklı farklı. Bu şey değil, demir değil değil mi? Ya bir sürü inanılmaz derecede farklı şey çıktı ama işimize yarar.
Hayır ya.
Ne?
Sen atla üstüne. Demir, demir.
Altın çıktı. Hangisi demir?
Aa altın o.
Altın o. Demir çıkmadı canlar. Ya bir sürü şey çıktı.
Kömür çıktı.
Bak şundan demir veriyor mu acaba? Kırınca demir veriyor mu? <laughs> Hayır vermiyormuş.
Hayır. Şey çıktı. Şu bas.
Örs mü?
Örsün.
Evet ama hiçbir şey işimize yaramıyor şu an.
Ne çıktı başka?
Sen nesin dostum? Siz nesiniz ya?
Aa tahta mahta çıktı. Göz. Göz var üstümüzde. Nazar var, nazar.
Nazarlar var, o yüzden çıkmadı. Fener bile çıktı.
Nazar çıktı. Aynen.
Nazar çıktı. Her şey çıktı. Canlar çıkmadı. Bir kere daha denemek istiyorum yani. Şurayı biraz daha alacağım. 64'lü odun daha toprak daha alacağım canlar.
<laughs>
Artık çıksın ya. En azından bir set yapmak istiyorum. Canlar yine 64 tane yaptık. Yalnız bu son 64 artık. Yani yapacak bir şey yok. Düzgün bir şey çıkmıyor.
Burayı Japon pazarına çevirdik.
<laughs> Aynen çok karışık oldu dediğin gibi uzaklara da gitmiş. Aa demir çıktı mı? Demir. Hayır demir değilsin. Sen nesin?
Sen nesin dostum?
Nesin? Sen nesin? Kimsin sen?
Beyaz şalkır kutusuymuş ya.
Şurada bir daha beyaz bir şey gördüm.
Hayır o değil. Bu da değil.
O da mı değil? Bu değil, bu hiç değil.
Hayır bu da değil canlar. Demirle alakalı bak zümrütün farklı şeyleri çıktı. Netherite çıktı. Her şey çıktı. Yaprak çıktı. Çıkmayan şey kalmadı. Ya bu nedir ya?
<laughs>
Bu nedir ya? Bu nedir nedir?
Ne? Ha, Nether'la alakalı bir şey çıktı mı?
Çıktı çıktı kutu çıktı. Aa bir dakika şunun içinde ne var?
Kutunun içinde ne var?
Ha bazı sandıkların içinde dolu çıkıyor ya. Acaba dedim dolu sandık çıkacak mı?
Ya bizim şansımıza sandık bile boş geliyor.
Sandık bile boş çıkıyor. Şu an canlar işimize yarayan hiçbir şey çıkmadı. Bak netherite bile çıktı. Bu kadar şeyin arasından çok eğlenceliydi ama.
<laughs> Şu ne?
Zümrüt.
Niye işimize yaramadı?
Hayır şey yapamıyoruz.
Kıramıyoruz.
Demirimiz yok. Çünkü demir kazmamızın olması lazım.
Aha!
Bak boşa gitti.
Niye kırdık o zaman?
Canlar bilmiyorum demir de elde edemedik. Aslında şeyden elde edebilirdik. Golemden elde edebildik ama yani set yapamazdık yine. Çok az bir demirimiz olurdu. Ya keyifliydi ama istediğimizi elde edemedik.
Maalesef. Kanalımıza buradan abone olabilirsiniz.
Burada çok güzel bir video var.
Burada da çok güzel bir video var.
İzlemediyseniz onları da kaçırmayın. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.